Bu videoyu izledikten sonra canlı yayınıma gelebilirsiniz. Büyük ihtimal canlı yayında olacağım. Canlı yayın adresimi açıklama kısmına bırakıyorum. Gelip destek sağlarsanız gerçekten minnettar olurum. İlk canlı yayınıma bir yardım edersiniz be. Neyse videoya geçelim.
Sıkıntım var reis.
Oğlum sıkıntı ben istediğim zaman olur ha. Hadi Oğlum adam bana yükseldi.
Konuşma lan!
Bin. Adam bana yükseldi. Bin bin bin. Bas bas bas. Aman kodumun eşeği. Yatın lan diyor. Eşek sıpalara. Eşek sıpası seni. Yakacağım onu, idam edeceğim dur. Abo idam ettim, idam ettim. <gasps> Kuyut attı. Acil şunu desteğe çağır.
O araban güzelmiş adamım ha.
Arabam zaten güzel adamım ha. Abo aracımı çalıyor. Ellerinde kaldır adamımı.
Ya sen konuşma lan.
Bavulun içinde silah var. Bavulun içinde silah var. Dur. Bavulun içinde. <gasps> Oğlum hile la. Oo hile hile sık sık sık. Hileler acımayın beyler. Hileler acımayın. Sıkın sıkın.
Ceyto duyuyor mu beni?
Ne oldu lan?
Ceyto duyuyor mu lan?
O siktir. Adminler peşimde. Admin peşimden geliyor. <gasps> Abo. Durun lan. Oğlum ne oluyor? Ne oldu koçum? Sesin gelmiyor. Var var kral. Ne lazım sana? Okey gel benimle. Beni takip edin buyurun. Ben bu şehrin babasıyım ha. Yani Fondra'yım.
Narkotik baskını gibi senin aşkın.
Peşimden masum masum geliyor.
Yat yere yat yere yat yat yat.
Adam hala peşimden geliyor.
Allah belanı verecek
Hala geliyor. Sizin TSK'sında problem mi var? Böyle TS götünden sikeyim.
senin. Ne neşe koydun ne de tat.
Adamla hala yürüyoruz.
Narkotik.
Sabahtan beri yürüyoruz. Adam da arkamdan geliyor. Tamam şimdi bu kapıya tıkla, permin gelecek. Bak E tıkla, burada polis oluyorum, ben oldum. Tıkladın mı? Tamamdır artık sen de bu devletin koruyucususun.
Duyuyor musun?
Oha konuştu, seni tebrik ediyorum. Konuş bakayım be.
Duyuyor musun?
Oy benim minnak polisim. Sen PD mi olmak istiyorsun?
Tamam. Ben zaten PD'yim. Biz ekipçe geldik şehre.
Ha.
Bizim ekip şu anda şey.
Ha. Ha.
Normalde ben PD.
Tamam şimdi sana sınav yapacağız.
Tamam.
Eğer sınavı geçemezsen PD perm alamazsın. Kendine güveniyor musun asker? Hadi. Hadi ya. Başla 1, 2, 3, 4. Kaç oldu?
0.
Kaç oldu? Elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır. Duvara yaslan. Şimdi beraber PD'ye rol paslayacağız.
Tamam.
Tamam diyor.
Hayda.
Rol paslayacağız PD'ye, gel gel.
Tamam.
Ne tamam, rol paslayacağız.
Tamam.
Oğlum rol paslıyoruz.
Anladım.
La rol diyorum rol. Osi çıkıyorum bir şey desen Allah belanı versin.
Tamam. Tamam.
Oğlum osi olarak verir bak. Oğlum komik olan ne lan? Ben bu şehrin babasıyım ha.
Aa, adamım ne oluyor? Oo.
Oğlum gay misiniz lan?
Ceyto Kasım'ı.
Benim yarrak kocaman kası.
Bir şey diyeceğim. Cidden o musun?
Yo. Adamlar peşimizde. Ne yapacağız?
Amına korum vallahi.
Ne diyor? Abo silah sıkıyorlar. Geber lan geber iç sürüsü. Adam gebermiyor. Amına kodum.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ölmüyor ölmüyor. Hile galiba, ölmüyor.
O ne kanka, yeniyor mu?
Hile, adam hile, gat modu var. Arkadaşlar beni durduramazsınız. Beni kimse durduramaz lan. Oğlum utanmıyor musunuz lan hile açmaya?
Siktir git amına koyayım şöyle.
Beni soyuyor. Admin yok mu? Abo vallahi normal rol yapıyordum.
Oğlum gene mi geldin lan sen?
Ben ban yemez oğullarından Deli Boy Mahmut, selamun aleyküm.
Oğlum bu şakacı oğlum.
Ceyto amına kodumun çocuğu. Amına kodumun çocuğu.
Oğlum yapmayın lan, dışlamayın lan beni.
Şunu uçursanıza.
Oğlum ne olur uçurmayın lan. Abo bu sefer bittik. Oğlum trollemeyin lan. Trollemeyin lan. Trollemeyin oğlum. Amına. Öyle hileyle vurmak kolay. Amına kodum onu. Allah idam ediyor kaç. Kral seni kim vurdu? Anne. Bittik, adamlar bizi peşliyor. Oğlum hile desem var, her şey var bunlarda.
Bile bile yandı yüreğim.
Abo idam edildik. İdam edildik.
Banlanmaz oğulları hocam, banlanmaz oğulları.
Oğlum yapmayın lan. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Adam hile, adam hile öldürdü beni. Hile adam.
Siz bana mı silah çekiyorsunuz? Lan ne yapıyor oğlum? Bana mı silah çekiyorsunuz lan? Amına koduklarım. Ne soru işareti oğlum, silah çekiyorsun amına. Silah doğrultuyorsun bana orada. Yani bunu uçurulmakla bir ilgisi yok. Tamam sıktığın için ben de korktum. Tamam reis, devletteysen sen kendine üfle. Biz gidiyoruz. Silahını çıkarınca direkt vuracaksın sandım da. Kusura bakma, hadi kolay gelsin.
Oğlum ananızı sikeyim.
Ne yapıyorsun kral? Kral fazladan silah var mı fazladan ya?
Reis Ceyto kasıydı. O uçtu galiba.
Ceyto uçtu mu Ceyto?
Lan Ceyto bu. Oğlum Ceyto bu.
Lan bu
Amına kodumun çocuğu.
Sen dile var. Bana sıkma, sen dile var. Orospu çocuk dediyle kapatın gel.
Bıraksana onu kanka, arkadaşı niye götürüyor? Kanka lan!
Niye arkadaşınızı kaçırıyorsun lan?
Oğlum eşkıya mısınız lan? Ne oldu beyler, derdiniz ne?
Kanka bir dur amına.
Sağa çek.
Az daha peşlerseniz idam edeceğim size ha. Dur dur bekle alayım da ben size. Ha ananızı siktim şimdi. Rahat durun demedim mi ben size?
Dur bak sağa çek, silah vereceğim kanka. Ananı sikeyim. Hileden basmış orospu çocuğu.
Ah siktir, polis geldi, oh my god. Lan ne sıkıyorsun? Sıkma. Abo Kurtlar Vadisi Polat Alemdar kaçış sahnesi.
Ne yapıyorsun lan yarrağımın kafası?
Susar mısın anası pis çocuk?
Yarrağımın kafasını yersin Ceyto.
Abo aç kaldık ya la. Oğlum ben nasıl kurtuldum? Alo.
Alo.
Sen neden bana sıktın?
Oğlum dur dur kapama, beni de al lan oğlum.
Mekanik var mı mekanik?
Ben mekaniğim aga.
Gel motele benim aracı yaptırsana. Şu aracı yaptırsana kral.
Abi polisler geliyor, seni arıyorlar abi, sen götürdün.
Şu arkadaşı alsanız ya. Şu... <gasps> Ne yapıyorsun?
Uzaklaşır mısın canım benim? Uzaklaşır mısın? Rica ediyorum. Uzaklaşır mısın?
Run. Bas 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 bas. Bas bas bas. Aferin oğlum, aferin aferin.
Abi idam edileceğiz abi.
Vallahi idam edileceğiz. Mayday mayday arkadaşlar. Lan idam edileceğim lan.
Ellerini kaldır bakayım canım benim.
Elleri bilmem de yarrak dimdik.
Yana yana sön.
Ya.
Sikiş kaçınılmaz yeğen.
Oğlum mermi bitti lan. Allah hayya. La beni neden aldınız?
Ceyto kostümüydü.
Hayır. Bakın şimdi arkadaşlar, bu bak hiçbir yerde yok. Hazır mısın? F3'ü kapatma sakın kardeşim. Böyle anlarda F3 kapatmayacaksın.
Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutmak paran yoksa devlet sana bir avukat tutacaktır.
Haklarını anlayıp onaylıyor musun?
Onaylıyorum.
Haklarını anlayıp onaylıyor musun?
Onaylıyorum dedim ya.
San Andreas State Police tarafından tutuklusun. Sessiz kalma hakkına sahipsin.
Ulan orospu çocuğu, onaylıyorum onaylıyorum.
Şahsın Miranda haklarını son kez okuyorum. Avukat tutacak para bütçen yoksa devlet sana avukat tutacaktır. Haklarını anlayıp onaylıyor musun?
Onaylarsam orospu çocuğu. Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Bye bye.
Sen gerçekten...
<laughs> Neredeyim lan? Neredeyim beyler? Neredeyim? Burada değilim. Bok kuyut kas amına kodumun eşi. <laughs> La alo lan.
Arabaya binemiyorum.
Buraya bak beyler. Beyler beni duyuyorsunuz mu?
Evet duyuyoruz.
Ha. Oğlum ben neredeyim lan? Yok oldum.
Abo düştüm ya la. Hoppala. <laughs> La. La buga girdim buga, alo. Oğlum beyler buga girdim lan. Lan buga girdim. Beyler videonun kısalığı için kusura bakmayın. Eğer bu videoya like gelirse gerçekten uzun bir video atacağım. 18.00'da da canlı yayındayım. Gelirseniz çok tatlı olur valla. Allah'a emanet, görüşürüz beyler.